Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en güzel videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.